Ve bugünkü Çalar Saat gazetesi Duru Arca ve Orkun Özgül beraberce hazırladılar. Onlara çiftçi gazetesi istiyoruz dedik. Zeray Kınacı da koordine etti. Emekleri için her üçüne de teşekkür ediyorum. Çiftçilerin yarısı toprağı terk etti. Girdi maliyetleri arttı. Son 12 yılda çiftçiler tarımdan uzaklaştı. Çiftçiler borçların faizlerinin silinmesi talebiyle Ankara'daydı. Ve Kılıçdaroğlu'nun vermiş olduğu vaatler ve belediye başkanlarına ifade ettiği talimatlar da burada. Ve bakın bir çiftçi Mahmut Akkaya ne diyor? Kefillerle husumete düşeceğiz. Bu kambur artık daha da kamburlaşamıyor, gitmiyor artık. İşte günün gazetesi budur. Çalar Saat gazetesi çiftçinin sorunlarını gündeme taşımaya devam ediyor.
Fedakarlık da yapılacaksa yine bizler çiftçi olarak bizler yapalım. Ama bu gölün suyunu kurutmayalım. Yani bu vatandaşa çok yazık. Bu kambur artık daha kamburlaşmıyor.
Kamburları artık daha da kamburlaşmıyor. Fedakarlık yapmaya hazırlar ancak borçları çoktan boylarını aştı. Tarım Kredi Kooperatifine olan borçları yapılandırıldı ama %30 peşinat şartıyla sunulan yapılandırmadan ya hiç faydalanamadılar ya da yüksek faiz oranlarıyla taksitlere yetişemediler.
Bir türlü yetişemiyoruz. Yatırdığımız paralar hep buharlaştı, uçtu gitti. Yapılandırma değil, bu bir zulüm. Zulüm.
15 Nisan 2021'de yürürlüğe giren yasayla Tarım Kredi Kooperatifine olan borçları yapılandırılmıştı çiftçinin. Yapılandırmaya borcunun %30'unu peşin ödeyebilenler başvurabildi. Faiz oranları ise %12-18 aralığında tutuldu. Borcunun %30'unu da ödeyecek durumu olmayan çiftçi ise traktörünü, tarlasını satmaktan başka yol bulamıyor.
İki dönüm tarla sattım onun yüzünden. 200 bin lira kurulu seray verdim. Borcumu ödemek için onu da götürdüm bankaya verdim. Faize gitti, ana para yine kaldı. Ben 75 yaşındayım. Anamla duvarla uğraşıyorum ben çiftçiliğine. Böyle sıkıntıya da girmedim de. Ne yapacağımızı şaşırdık işte. Ne satacağız şimdi?
Traktörümün birisi bağlı. Şu anda bağlı bir yıldır. Yedeminde parasını ödeyecek gücüm yok.
Çiftçi uzun zamandır artan girdi maliyetleriyle mücadele edecek gücü kalmadığını dile getiriyor. Özel bankalara olan kredi borçları katlandıkça katlanıyor, ödeyemiyorlar. Tarım Kredi Kooperatifi ve kamu bankalarının ise çiftçiyi daha çok desteklemesi gerektiğini vurguluyorlar.
Tarım kredi mağduruyuz, özel bankalar mağduruyuz, Ziraat Bankası mağduruyuz. Faizler da yükseldikçe yükseldi, borçlarımızı ödeyemiyoruz. Onun için geldik buraya. Bu 6. gelişim benim buraya.
Hep Cumhurbaşkanımızla görüşmek talebiyle geldik ama bir türlü görüşemedik. Bugün son kez geldik. İnşallah bizi bir yerden duyar.
Talepleri borçlarının tamamen silinmesi değil, gerçekçi bir ödeme planıyla çalışıp ödemek istiyorlar. Borçlarının 5 eşit taksite bölünerek faizlerinin silinmesini isteyen çiftçiler bir kez daha Ankara'dan seslendi yönetenlere.
Talebimiz faizler silinsin, biz borcumuz silinsin istemiyoruz yani. Bizim faizler silinsin, ana paramız yani ödeyebileceğimiz şekilde bölünsün. Yani biz borcumuzu inkar etmiyoruz.
Biz ektikten sonra, biçtikten sonra çalışarak zarar eden kesimiz. Yani daima üretirken kaybeden kişileriz.
Çiftçinin sorunu ve esnafın sorunu Türkiye'nin bir numaralı meselesi olmalıdır efendim. Bizim görevimiz bu.